Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah!
Asker başlamış vurmaya asker.
Nasıl?
Darbecilere vurmaya başlamış asker.
Anasını sikecekler ama.
Şu anda müdahale ediyor.
Ya onlar toplasan 500 kişi olsa bütün askeri birlik oraya gidiyor. Evet, Allah Allah. Son kozları.
Abi.
Ver ver buraya ver buraya.
Beyler dikkat edin düşmeyin.
Si.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şimdi bir şeyler söyleniyor.
Bırak bırak.
Şuradan asker geliyor falan vesaire diye bir şeyler söyleniyor. Bakın millet burada, gelsin de dağılsınlar. Bir yere gitmiyoruz. Buradayız. Bugün bu saatte yapılacak tek bir şey var. Bir olacağız, beraber olacağız. Gelsin de dağılsınlar da görelim.
Ya Allah.
Arkadaşlar,
Bismillah. Allahu Ekber.
bakın şurada şöyle, burada böyle dedikodulara inanmayın. Gelecek olan asker gelip burada bu milleti dağıtacak. Bunu yapamazlar. Biz buradayız. Bakın. Asılsız, asılsız şeyler söylüyorlar. İnanmayın. Millet bir oldukça hiçbir şey olmayacak Allah'ın izniyle.